Sizinle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. İkinci desteği oynamıyorum arkadaşlar. Yeniden oynuyorum arkadaşlar. 3.9 iyi arkadaşlar. Bununla oynayalım arkadaşlar. Oynayalım bakalım arkadaşlar. Karakter buluyoruz arkadaşlar. Karakter maç bulduk. Persi eyvah. Adam Pekka'yı fullemiş. Kesin Pekka oynuyor. Bol şans diyerek başlayalım o zaman. Ateş ruhundan hasar yemeyelim. Ama iki iksir de boka gitti. Neyse 10 iksirimiz var şu an. Öpücük atalım. Bir koçbaşı bırakalım adama, belki hasar vururuz. Vurmayız da büyük ihtimal, engeller çok hasar vuruyor çünkü. Ha. Adamda tomruk var. Bende tomruk yok. Bunu kullanıyorum. Barbar böyle kullanıyorum bunun yerine. Barbar vurdurtmadı. Niye vurdurtsun? Ben olsam ben de vurdum. Niye giriyorsun odaya? Niye giriyorsun adama? Eyvah mega şövalye mega diyorum. Ne? Ne oynuyorsun?
Ne yapıyorsun sen salak salak?
Elektro de. Nasıl döverim seni. Tabii.
Hadi saçımı darayım yapacağız.
Aa, sus anne.
Salak sanki çok
Görkem sus. Görkem ben YouTuber olacağım Görkem. Sus. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ha, sandıkları terk etmeyin arkadaşlar. Kazanıyoruz. Kardeşim odaya geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam çok yüksek kupa büyük ihtimal. Her şey var çünkü benim hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar internet gitti. Heh, geldi. Tamam, çok korktum bir an. Neyse bayağı hasar vurduk arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar internet yok arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar kapıyı açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan bunu basalım diyeceğim de daha erken. 2x'e girdikten sonra basalım. Şok birliği atalım arkadaşlar arkadan arkadaşlar. İyiyim anne. O zaman serseriler basalım arkadaşlar. Bir şey atar mı? Tahmin yapmayalım arkadaşlar. Bir de dev goblin atalım. Aa, adam pes mi etti acaba? İnşallah pes etmiştir arkadaşlar. Bedava 3 taş çekeriz. Evet arkadaşlar 3 taş çektik arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar çok kolay, kolay maç. Kolay. Kolay ez. Ez arkadaşlar ez. Kolay. Kolay ez ez. Ez ez kazandık. Kazandık ez ez. Arkadaşlar tarih sınavı var almış arkadaşlar, 90 almışım arkadaşlar. Arkadaşlar 3 taç çektik buna da bota. Bir sonraki maçı bulalım arkadaşlar. Daha 2 dakika, 2,5 dakika oldu arkadaşlar. Ve 3 tacı çektik arkadaşlar. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. İkinci maçı açalım arkadaşlar. Güzel olur arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Bakalım bundan 2 yıldız çıktı arkadaşlar. Oo, en azından savaş flaması çıktı. Güzel arkadaşlar. Kullanalım mı? Kullanalım, kullanmayalım arkadaşlar. İyi böyle. Evet arkadaşlar değiştirelim desteği arkadaşlar. Değiştirelim. Eli de barbarlar var. Güzel arkadaşlar, oynayalım o zaman. Hem zenci adam da var. Güzel. Oynayalım. Bulalım arkadaşlar. Maç buldu arkadaşlar. Maç buldu. Maç buldu. Eyvah Arap geldi. Eyvah. Arap geldi. Araba iyi oyunu falan bir şey demeyeceğim. Şimdi direkt tokmak emoji de atmayacağım. Kaybedersem toksik olmasın diye. Bir zenci adam atalım.
Zenci adam attık. Eyvah, minyonlar var. Bizde de minyon sürüsü var arkadaşlar. Kolay arkadaşlar. Atalım minyon sürüsü arkadaşlar. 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 Adam fıçı oynuyor. Arkadaşlar adam fıçı oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar korumalar atalım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar eyvah. Arkadaşlar eyvah. Bakalım bir dev kar topu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi oğlum vurun lan kuleye, vurun kuleye. Oo arkadaşlar vurdu arkadaşlar. İyi arkadaşlar vurdu. Valkyrie atabilirim. Bak. Feminist atabilirim. Feminist dediğim bu arkadaşlar, güçlü. Bir de zenci adam atabilirim. Zenci adam atacağım. Zenci. Oğlum bu adam hep aynı savunmaları yapıyor. Başka bir şey bilmiyor rezil. Bakalım Arap olduğu için arkadaşlar, yoksa o kadar şey yapmazdım arkadaşlar. Savunuyor adam ne güzel. İyi arkadaşlar. Anca fıçı atıyor. Anca fıçı atıyor. Normal saldırıdan bir şey kazanamıyor ya. Anca fıçı at. İki kuleye de fıçıyla hasar vurdu zaten. Anca öyle vurur arkadaşlar. Başka bir şekilde bizi etkileyemez zaten arkadaşlar. Nasıl etkileyecek zaten başka arkadaşlar. Arkadaşlar şu felaket kulesi de çok güçlü ya arkadaşlar. Nerflenmesi lazım arkadaşlar, anlıyor musunuz? Şu 2x'e girelim. Elit barbarlar basıp duracağım. Elit barbarlar Valkyrie. Elit barbarlar Valkyrie. Öyle yani. O zaman atalım arkadaşlar. Arkadan elit barbarlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar önüne de eyvah arkadaşlar. Eyvah. Arap işte ne bekliyorsun? Anca roket oynar Arap. Eyvah arkadaşlar, bu adam gerçekten güzel oynuyor galiba. Tahmin ettiğimden iyi güzel oynuyor. Neyse bizim minyonlar daha fazla. Arkadaşlar bu adam. Ya ne ya, kaybettik. Araba kaybetmesek iyiydi. Ya böyle Hintliye birine kaybetsem bu kadar üzülmem arkadaşlar ya. Araba kaybediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar araba kaybetmeyin. Araba kaybetmek iyi değil. Arkadaşlar bayağı vurduk kuleye. Arkadaşlar <laughs> boşuna yıldırım attım arkadaşlar. Çok üzüldüm, boşuna 6x hediye ettim adama. Abi keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Yaşanmasını istemezdik. Zenci adam atacaktım. Yanlışlıkla şey attım ya. Arkadaşlar anlıyor musunuz beni? Neyse artık yıldırım çevirip atacağım oraya. Yapacak bir şey yok.
Ding ding. Eyvah arkadaşlar, 21. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaybetmeyelim ne olur. Arkadaşlar araba kaybettik. 21 kalmıştı ya arkadaşlar. Arkadaşlar araba kaybettim, olamaz. Üzüldüm. Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım. Bu desteği beğenmedim. Desteği beğenmedim. Desteği beğendim ama değiştireceğim. X'yi var. Arkadaşlar bu desteği iyi arkadaşlar. Aslında madenci var. Değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu desteği iyi. Oynayalım bakalım 4.1. Arkadaşlar şunun şeyini almışız. Açalım bakalım arkadaşlar. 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 Yükseltelim arkadaşlar. Yükseltmeyelim ya. Videoyu şey ha, varmış destede, yükseltelim o zaman arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Daha 7 dakika oldu arkadaşlar. Bir maç daha atar diyor. Abi yine mi Arap geldi ya? Bunu kazanırım inşallah. İnşallah bunu kazanırım. Adamın hiç ustalığı yok. İnşallah çok kötü oynuyordur. Arkadaşlar da direkt kazanırım. Direkt atayım mı kraliyet devi, attım arkadaşlar. Arkadaşlar. Büyücü atalım arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki büyücü atmışız, güzel. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Aa mal mal büyücü yanlış attı mal. Mal işte, Arap ne bekliyorsun ki? Arap işte. Şifacı atalım bir. Ya hiçbir şeye yaramayacak ama şifacı. Aa aldık. İlk ataktan aldık. Arkadaşlar iyi arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Blokçu da atalım arkadaşlar. Arkadaşlar iyi, şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk desteden araba 3 taç çekeceğim galiba. İlk ataktan 3 taç. Arkadaşlar bir dondurma atmayacağım ya. Gerek yok arkadaşlar, anlıyor musunuz? Hatta varmış. Arkadaşlar 3 tacı çektim araba arkadaşlar. Kolay bir hype mısın emojisini de atalım arkadaşlar. Hiç Arap sevmiyorum arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.